Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. iki bin yirmi iki yılının ilk e, sesli videosunu çekiyorum. <clears throat> Umarım e, iki bin yirmi iki e, bize sağlık, mutluluk, huzur getirir. İnşallah istediğimiz gibi güzel bir yıl geçiririz. İnşallah hayallerimiz kadar e, güzel, mutlu bir e, zaman geçirdik önce arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Bugün <clears throat> e, sizlere şöyle bir bahislerimi vermek istiyorum. Ayrıca vermeden önce de şunu da hatırlatmak istiyorum. Dün biliyorsunuz ki e, kızdım. Aslında gerçi hala kızgınım. Çok kızgınım, onu söyleyeyim. Kızgınlığımın nedenlerinden bir tanesi dört bin aboneden fazla insan var ve yüz tane like'ı geçemiyoruz. Yani bu kadar e, çaresiziz yani. Enteresan. İnsanlar benim verdiğim maçları sizlere parayla satsa dahi adamların videosunu takip ediyorum. Arada bir bakıyorum. Ben onları takip etmem zaten de. Sırf karşıma denk geliyor. Bu işi yaptığımız için denk geliyor ve bakıyorum ve en kötü beş yüz, altı yüz, bin, iki bin, üç bin tane beğeni var. Adam paralı satmış olsa dahi adam sadece ee, işte sattığı yerlerin reklamını yapıyor. beş yüz kişi beğenmiş. Ya kardeşim ya. Hiçbir vicdanınız yok. Yani bu kadar. Telegram grubuna da aynı şekilde bana geçen bir arkadaşım biri yazdı. Abi günde Telegram'da elli tane bahis veriyordun. Ee, yirmiye düşürdün. E şimdi ona düşürdün. E kardeşim böyle giderse Telegram'da da yanlış anlamayın. Vereceğim günlük üç dört tane bahis olur. Onlar da ücretsiz olur. Ee, belli bir zamandan sonra V I P grubu açarım. Paralı grup. Parası olan gelsin benimle kazansın arkadaşlar. Hem ben kazanayım hem de insanlar kazansın diye bir düşünmeye başladım. Çünkü Telegram'da bir tane gönderimi beş yüz kişi beğenip de yani görüp de e, YouTube'a geldiğin zaman affedersiniz on kişi Telegram'dan belki beğeniyor, belki beğenmiyor. Yani böyle bir e, durum var. O yüzden de e, artık bir e, ya V I P grubu açmayı düşünüyorum ya paralı bir grubu açmayı düşünüyorum. Çünkü hak ettiler. Yani sizler belki kurun yanında yaş da yanacak ama birçok insan hak etti yani. Bunu kimse e, aldırış yapmasın. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Burada ücretsiz kupon verip, bahis verip, insanlara kazandırıp e, gel gelelim bizim kanalımızda insanlar başka paralı grupları e, tavsiye etmeleri. Yani bir sıra ahlaksız. Bu işler riskli işler arkadaşlar. Bu işler kolay işler değil. Yani şu benim yaptığım iş gerçekten kolay değil. Adam kaybetse helal olsun, kazandığı zaman anana babana dümdüz gider. Yani şu iş e, aklı mantığı erecek bir iş de değil. Yani yaptığımız şu iş aklı mantığa da erecek bir iş değil. Özellikle E, takip ediyorum mesela. Yani milyonluk insanları da takip ettiğim insanlar da oluyor. Yani onlara da muhakkak beddua daha çok gidiyordur ama biz de üzerimizde bir beddua oluşabiliyor. Çünkü niye? Yani insan kazandığı zaman kıymetli oluyor, kaybettiği zaman kıymetsiz oluyor arkadaşlar. Yani o yüzden de şu bizim yaptığımız işi işte geçen bir arkadaşım biri yazmış, abi ben de işte YouTube açmayı düşünüyorum. Aç dedim yani, aç. Bu iş o kadar kolay değil arkadaşlar. Yani ben bir buçuk senede bir seneye yakın dört bin aboneyi topladım. E, şu an YouTube'dan da beş kuruş para kazandığım yok, bilginiz olsun. Reklamlar da yok biliyorsunuz. E, artık YouTube'un bana ulaşmasını bekliyorum. Artık onlar ulaşıyorsa vesaire bir şeyler düşünüyorum. Yani katıl butonu bilmiyorum olur mu? V I P grubu mu olur? Farklı bir şey mi olur? Sponsorluk anlaşmazlığı, anlaşmazlığımız mı olur bilmiyorum. Ama birçok insan bunu hak etti yani. Gerçekten kurun yanında yaş yanma ihtimali yüksek arkadaşlar. Ya da çizgimi bozmadan devam etmek istiyorum ama e, gerçekten on beş yirmi kişinin beğenmesi dört bin kişiden e, bu komik yani. Dün e, yüz like'ı geçelim dedim. yüz iki tane like olmuş. Sabah uyandım baktım. Ya yani ayıptır yani. Gerçekten ayıptır. dört bin tane, affedersin beş yüz tane görüntüleme var. Bunların içinden yüz kişi beğenmiş. Yani neyse yani söyleyecek bir şey yok. Bahislerimiz bunlar arkadaşlar. E, Almeria'nın kazanma ihtimali yüksek olduğu gibi e, ev sahibinin de kazanma ihtimali yüksek. O yüzden ev sahibi tek geçtim. Çünkü kendi evinde olsun yani özellikle çok iyi. Ve dış sahada da deplasman çok e, mükemmel yerlerde değil, bilginiz olsun. Real Madrid'in de yeneceğini düşündüğüm için iki verdim. Tabii ki bu işler nasip arkadaşlar. Herkes bütçesine göre oynasın. Ee, bu maça birçok arkadaşımız karşılıklı gol yazmış. Deplasman sıfır beş yüz yazmış. Oranlar biraz beni e, endişeli bir hale soktuğu için bunu da e, iki buçuk üstü çok rahat e, kazanma ihtimali yüksek olduğunu düşünerekten vermiş oldum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.